Mektubu döneminde yine e, Amerika bize demişti ki benim verdiğim silahlarla sen Kıbrıs'a müdahale edemezsin demişti ve biz o altmış iki altmış iki değil mi? altmış iki Johnson mektubu ve sonrasında aslında bilinenin aksine Sovyetlere meylettik.
altmış dört.
Efendim?
altmış dört.
altmış dört, özür dilerim.
Evet, Karakuş.
altmış dört.
altmış dört ve sonrasında Sovyetlere meylederek bizim ağır demir çelik endüstrisini de onların yardımıyla kurduk. Öyle bir yönelimimiz de vardır. Hatta Türkiye'nin altmış beşten sonra hızla sanayileşmesinin arkasında İskenderun Demirçelik, Ereğli Demirçelik'in arkasında Sovyet desteği de vardır.
Doğru.
E, Hatta o kadar denir ki Süleyman Demirel'in Mıhtıra ile gitmesi Sovyetlere yakınlaşmasından bile e, diye yorumlayan kimi e, siyaset bilimciler de vardır. E, bir diğeri de tabii yetmiş dört müdahalesi, yetmiş dörtte Kıbrıs'a Türk ordusunun çıkması, o da bin dokuz yüz seksene kadarki ambargo sürecini getirdi. Bakın o ambargoyu aslında yani Ecevit döneminde Kıbrıs'a çıkılmasından sonraki Ecevit'in kurduğu iktidar, yani Ecevit Erbakan iktidarı on bir aylık, on, on, bir, bir, bir yıllık bir iktidardır. Ondan sonra iş başına gelen birinci Milliyetçi Cephe hükümeti e, ambargonun gereğini yaparak Türkiye'de Amerikan üslerini kapatmıştır. Yani Demirel hükümeti. Ve o ambargoyu kaldıran da Türk tarafı olmadı. Aslında Amerikalılar oldu. Yani Amerikalılar kendi koydukları ambargoyu kaldırdı. Dolayısıyla e, Amerika ile ilk defa karşı karşıya gelmedik. Belki bu şiddette de ilk defa karşı karşıya gelmedik. Bu onlardan biri. Ama bu onu hafife almamızı gerektirmiyor. Yani bir bir plan, bir yol haritasını tespit etmemiz gerekiyor. Birincisi, unutmayalım, bu Amerika'nın bize uygulayacağı yaptırımların e, minimumudur. Yani asgari düzeyidir. Ve bunun devamı gelebilir. Bu birincisi. İkincisi, Avrupa Birliği üyeleri daha önceki gün bundan sonra Türkiye ile ilgili Doğu Akdeniz hususunda alacağı karar için Biden yönetiminin iş başına gelmesini bekleyeceğini ilan etti. Yani onlarla uyumlu hareket edeceğini söyledi. Bu aynı zamanda neyi doğuracak? Amerika'nın bugün itibariyle asgari düzeyde aldığı yaptırımlar yarın, yani Biden sonrasında kuvvetlenirse Avrupa Birliği'nin de onlarla uyumlu hareket edeceği sonucuna bizi götürür. Bu durumda karşımızda kıta Avrupa'sını ve Amerika'yı bulabiliriz. Beis yok, bulalım da. Yani eğer milli güçlerimiz, eğer e, tarihsel ve güncel anlamda haklılığımız el veriyorsa e, bu anlamda göze alınabilir bir durum. O halde iki sorunun cevabını vermek zorundayız. Bu anlamda biz güncel hangi hasar raporuyla karşı karşıyayız ve bu hasar raporunu e, önümüze koyduktan sonra buna dair nasıl bir yol planı belirlemek zorundayız. Ben bugün Sayın Erdoğan Karakuş komutanımın da aralarında bulunduğu e, çok saygın üç Hem hava hem deniz hem kara kuvvetlerinden üç ayrı komutanımızla görüştüm, iki büyükelçimizle konuştum. Bu kararların bize etkisi ne olur diye sordum. Hasar raporu olarak şunu söylediler. Deniz kuvvet, özellikle hava kuvvetlerinde etkisinin daha yüksek olacağını söylediler. Bilhassa bizim hava kuvvetlerindeki filomuzun işte yüz elli civarı, iki yüz elli civarında F on altı, elli civarında F dört galiba uçakların Amerika'dan geldiğini, yedek parçalarının da Amerika'dan tedarik edildiğini, kısa vadede değilse bile orta vadede sorun yaratabileceğini ifade ettiler. Peki bu eksiklik neye yol açar? E bu eksiklik de şu şöyle bir dezavantajı getirir dediler. E, biz Yunanistan'la Doğu Akdeniz'de Allah muhafaza, yani bir savaşa e, savaşa davet etmesin ama o sonuca bizi götürebilecek bir gerginlik içerisindeyiz. Yunanistan'la e, bu gerginlikte hava kuvvetleri üstünlüğü Yunanistan lehine dönebilir.
Zaten Sayın Karakuş söylüyor yayında bunu.
Hali hazırda işte e, önce Ergenekon Balyoz, ardından FETÖ, on beş Temmuz meselelerle beraber bizim pilotlarımız büyük ölçüde tırpanlandı.
Hı hı.
Yani yarı yarıya düştüğünü ifade ediyor bilhassa Erdoğan komutanım, işte Osman Başıbüyük komutanımız. E bu, e, bu, bu denge onun lehine döndüğünde Akdeniz'de e, biz bir sıkıntı yaş- askeri sıkıntı yaşayabiliriz. E, karasal anlamda ise zaten Amerika geldi üssünü Dede Ağaç'a koydu. Yani biz böyle Edirne'den burnumuzu çıkarsak karşımızda Amerikan üssü var. Bu nedenle denge Amerikan lehine değişebilir. Öte yandan deniz kuvvetlerinde de nispeten Amerika ile girdiğimiz maalesef bir silah alım ilişkisi var. Bu bakımdan sorun yaşayabiliriz. Şu çok doğru. Biz kriz dönemlerinde, Amerika ile girdiğimiz kriz dönemlerinde ulusal silah sanayimizi geliştirdik. Yani e, işte dara düştük ve buradan düştüğümüz yerden ayağa kalktık. Bu olumlu da sonuçlandı. Olumlu sonuçlandı ancak kısa vadede yaşayacağımız sorunlara bir cevap üretmemiz lazım. Yoksa beş, on, on beş yıllık vadede e, şimdiden ulusal savaş uçağı inşa edemeyeceğimiz, yani geliştiremeyeceğimize göre bir çözüm bulmamız lazım. Devam edebilir miyim?
Peki. Eğer bittiyse top, tamam peki.
Bitmedi. Birkaç ekleme daha. Böyle yapınca telaşa kapılıyor.
Tamam peki. <laughs> Yok hayır.
<laughs> Ekleme.
Bir ben Mehmet Şahin de bekliyor, ona döneceğim.
Şöyle, evet. Yani birincisi böyle bir sorun yaratabilir. İkincisi biz neyi göze alacağız? Yani Amerika ile ilişkilerimizin kopmasını mı göze alacağız? Amerika ile uyumlu bir Amerika aynı zamanda unutmayalım. Artık Avrupa Birliği de Amerika'ya bakarak hakkımızda e, nasıl bir geleceği tasavvur ettiğini söyleyecek. Amerika ile ve A B D ile ilgili nasıl bir yol yürüyeceğiz? Şimdi bunun için milli güçlerimiz de bu dirence karşı dayanıklı mı? Bunun bir tahlilini yapmak zorundayız. Dolayısıyla S dört yüze bu bağlamda karar vereceğiz. S dört yüzü S, şimdi önce, önce ne hangi yola yürüyeceğini karar verecek ve o doğrultuda S dört yüzü ne yapacağını karar verecek.
Türkiye bir yol ayrımında diyorsunuz aslında.
Şimdi e, kazan kazan değil, kaybet kaybet aşamasındayız. Neden? S dört yüz Amerikalılar Amerikalılarla F otuz beş projesine girdik, para verdik.
F otuz beşi bize vermediler. Bu kez Ruslara para verdik, S dört yüz aldık. S dört yüzü getirdik, hangara koyduk. F otuz beşi geri alamıyoruz. İki anlamda kaybet kaybet aşamasındayız. İkisinin de parasını verdik, ikisini de kullanamıyoruz. Biz bunlar ne yapacağız şimdi? Bizim elimizde kaldı bunlar. Yani öbürünü alamadık, bu elimizde kaldı. Şimdi denemesini yaptık S dört yüz. Şimdi Amerika ile yol yürümek adına sadece bunun için tamam ben paketinden çıkarmıyorum diyerek ulusal onurumuzu çiğnetemeyiz. Bu aşamaya geldikten sonra Türk milleti efendim ben de kutuyu açmıyorum, ben de bunu kullanmıyorum diyerek
Ya ben burada biraz şerh koymak istiyorum. Bu tür meselelere böyle ulusal onurumuz gibi duygusal bakarsak iki gün sonra belki Patriot'ı almak daha çok işimize gelir.
hayır. Tokat manyağı yaparlar. Bak tokat manyağı yaparlar. Öyle değil. Öyle değil o iş.
Yani o esnekliği vermeye gerek yok mu?
Şimdi öyle değil. Bak bu böyle değil. Böyle dünyada böyle yürümüyor. Yani bunu ben anlıyorum. Ben bir şey devamında başka bir şey söyleyecektim.
Yani milli menfaat biraz esnek olmaya açık olmamalı mı?
Hayır, ben bunu hamaset için söylemiyorum. Hamaset için söylemiyorum.
Olmalı değil mi?
Tokat manyağı yaparlar. Zaten iki yani tweetle buna kalkıştılar. Gerisini getirirler. Orta Doğu'da hele hele işte e, Hatay'a Hatay'ı sınırları içerisine almaya niyetlenmiş e, işte bir Suriye, e, öte yanda e, bakın şurada İstanbul sokaklarında kendi muhaliflerini kaldıran bir İran. Efendime söyleyeyim uzakta İsrail varken sizin böyle bir zafiyete sürüklenmeniz, bunu hamaset için söylemiyorum. Reel anlamda söylüyorum, tokat manyağı yaparlar sizi. O nedenle S dört yüz meselesini şayet biz bir tercih yapacaksak o tercih doğrultusunda ki o tercih yani Amerika ile ve Avrupa Birliği ile ben kopuşun mümkün olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir kopuş için milli yani ekonomimizde, tarihsel ilişkilerimizde, siyasi ilişkilerimizde buna el vermiyor. Bu durumda S dört yüz meselesi gündeme geleceğine göre eğer bir pazarlık söz konusu olacaksa bu da ulusal onuru incitmeden olmalıdır. Bunu söyleyecektim.
Peki, çok teşekkür